Alo.
Günaydın. Seni bekliyorum. Kapıdayım.
Kapıda mı? Bizim kapıda.
Evet, nerede olacak başka?
Tamam. Bir üstümü değişeyim geliyorum.
Tamam.
Ne yapıyorsun burada?
Seni bekliyorum.
Girseydin içeri.
Rahatsız etmek istemedim. Kerem, gerçekten buldun mu adamı?
Buldum dedim ya.
O zaman hemen gidelim. Gidip konuşalım.
Yani kalacaksın burada.
Şimdilik. En azından babamı bulana kadar bir yere gitmeye niyetim yok.
Hadi o zaman gel.
Nereye gidiyorsun sabahın köründe?
İşim var.
Dün gece bizde kalan kızın da işi varmış demek ki böyle erkenden kargalarla beraber çıkmış.
Kız bir gece kaldı ya. O da mı battı? Battı mı yani?
Kim bu kız?
Öğrencim.
<laughs> Şimdi de öğrencilerimiz bizde mi kalıyor? Yani yeni adetimiz bu mu?
Evet bu. Burayı yurda çevireceğim. Ne kadar öğrenci varsa da geleceğim, tıkacağım buraya. Hepsini bir yatağa yerleştireceğim. Para da almayacağım üstünden. Böyle güllük güneşlik böyle hep beraber yaşayıp gideceğiz. Oldu mu?
Süper. Nereye gidiyorsun bir daha sorayım?
Hamama.
Komiyiz bu sabah.
Jale'ye gidiyorum. Öğrenciyi okuldan alacakmış annesi. Gidiyormuş. Ben de gidip ne olup ne bittiğini anlamaya, konuşmaya gidiyorum. Tamam mı?
Bir şey soracağım. Biz ne zaman böyle olduk?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Butiğin yanındaki dükkan.
Berber mi?
Hı hı.
Denizci değil mi artık adam?
Yok. İşte kazadan sonra tövbe etmiş. Bir daha da denize girememiş. Düşün.
Hadi ya.
Ya. Şaka yapıyorum.
Ama hiç komik değil. Ya ben şu an bunu anlayabilecek durumda değilim Kerem. Of.
Hadi gel. Kolay gelsin Salih abi.
Sağ ol, sağ ol. Hoş geldin. Sen de hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Hani bir arkadaşımdan bahsediyordum getireceğim diye.
Oğlum 3 çay kap gel bize. Çocuklar otursanıza. Tayfun Kaptan'ın kızı sen misin?
Benim. Tanıyor musunuz babamı?
Tanımam mı? Yıllarca birlikte çalıştık.
Yani çok eskiden beri tanışıyorsunuz.
Nereden baksan 3 yıl birlikte çalıştık. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Şeye kadar.
Kazaya kadar.
Demet.
Zeynep yok. Buradadır diye gelmiştim.
Burada mıymış?
Hayır.
Demet. Biraz konuşalım mı?
Tayfun Kaptan geldi tabii hemen. Oğlum dur şimdi sırası değil dedi.
Ben şuna bakabilir miyim fotoğrafa?
Ha, bizimkilere diyorsun.
Hı hı.
Dur bir dakika getir.
Bu kim bu?
Kim?
Benim. Bu da Tayfun Kaptan.
Kerem baksana, bu fotoğraf bizde yoktu.
Ne kadar gençmişsiniz. Kaç yaşındasın burada abi?
22. Bu Nuri, Murtaza, Cevdet. Nur içinde yatsınlar.
Amin.
Ama hepsi ölmemiştir değil mi? Aralarında sizin gibi yaşayan da vardır.
En azından ben eminim.
Ben de.
Hadi biz kalkalım.
Ben çok teşekkür ederim size.
Ne demek kızım? Yardımcı olabildim ne âlâ. Ama yine uğrayın olur mu?
Eyvallah. Çok sağ ol abi. İşte bu.
İşte ne? Aradığımız adam bu değil ki bizim.
Sana öyle geliyor.
Nereden bulacağız biz şimdi bu adamı?
Bulmayacağız. Yaratacağız. Aynen.
Sağlam birini buldum.
İyi mi?
Evet.
Güzel. Ne oldu?
5000'e tamam dedi.
Güzel. Bir de fotoğraf lazım. Toplu çekilmiş geminin önünde.
Sen babasının fotoğrafını getir. Gerisi kolay zaten.
Jale. Jale.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bugün benim en mutlu günüm.
Ben de bunu duymak istedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.